Pursaklar Gençlik Merkezi Kuzgun İHA takımının geliştirdiği Kuzgun İHA'nın sistem tanımlama videosuna hoş geldiniz. Bu video insansız hava aracımızın sistemine dair genel bilgiler edinmenizi sağlayacaktır. Kuzgun İHA, Savaşan İHA yarışmasının kurallarını dikkate alarak tüm yarışma görevlerini yerine getirmek ve uçuş sırasında maksimum stabiliteyi sağlamak adına yerli ve milli imkanlarla özgün şekilde takımımız tarafından tasarlanmıştır. Yüksek manevra ve otonom uçuş kabiliyetine sahip olmasının yanı sıra özel olarak geliştirilen takip ve yönelim algoritmaları sayesinde sisteme herhangi bir pilot müdahalesi olmadan Savaşan İHA ve kamikaze görevlerini yapabilme kabiliyeti kazandırılmıştır. Kuzgun İHA'mız sabit kanatlı İHA kategorisinde olup iki metre kanat açıklığına, dört nokta dört kilogram ağırlığına, yirmi dakika uçuş süresine ve kırk kilometre haberleşme menziline sahiptir. Havada maksimum yirmi beş metre bölü saniye hıza ve tutunma hızı olarak altı metre bölü saniye değerine sahiptir. Yaptığımız çalışmalara göre kritik tasarım raporunda bahsettiğimiz elli santim olan gövdemiz elli beş santimetreye uzatılmıştır. Kuzgun İHA'da iki ayrı güç sistemi bulunmaktadır. Bunun sebebi yüksek ve değişken akım çeken motorla hassas bilgisayarları aynı devreye almak, regülatör ve dallanma sayısını azaltmak ve muhtemel arızaların sistemin tamamını etkilemesini engellemektir. dört S güç sistemi motor ve uçuş kontrolcüsünden oluşmaktadır. üç S pil sistemi ise görüntü işleme bilgisayarı, kamera ve Wi-Fi vericisinden oluşur. Bunun haricinde sistemde uçuş kontrolcüsüne bağlı olarak telemetri modülü, lidar sensörü, G P S kumanda alıcısı, hava hız sensörü ve servolar ile E S C bulunmaktadır. Tüm kablolamalar en uygun ve güvenli biçimde yapılarak gerektiğinde gövdeye sabitlenmiştir. Tasarladığımız test düzeneğimizde dijital el kantarı ve bir pens ampermetre bulunmaktadır. Bu testler sonucunda motor üreticisinden aldığımız pervane ile motordan elde edilen maksimum itki üç nokta elli sekiz kilogram ve motor tarafından çekilen akım elli iki nokta beş amper olarak ölçülmüştür. Farklı pervanelerde denediğimiz sonuçlarsa tablodaki gibidir. Kanatlarımız uçuş esnasında maruz kaldığı çeşitli kuvvetlere dayanabilecek mukavemete sahip olmalıdır. Bunun için kanadımız karbon fiber borularla desteklenerek E P S köpükten oluşturulmuştur. Ayrıca uçuş sırasında kanadın maruz kalacağı kuvvetler sonucunda oluşabilecek esnemeleri ve deformasyonları engellemek için uçak kaplama filmi uygulanmıştır. Fiziksel olarak test yaptığımızda kanadımıza çeşitli noktalarda simetrik olarak beş kilogram ağırlık yüklenmiş ve uçuşun güvenliğini bozacak bir deformasyon gözlemlenmemiştir. Böylece kanadımızın uçağın ağırlığından daha fazla yükü rahat bir şekilde kaldırıp deforme olmayacağı kanıtlanmıştır.
Uçuş testlerimizi gerçekleştirdiğimizde ise İHA'mızın uçuş için gerekli gaz kullanımı ortalama yüzde elli beş olarak belirlenmiş ve yirmi dakika uçuş süresinin sekiz bin miliamper kapasiteli pilimizle rahatlıkla karşılanabileceği hesaplanmıştır. Gerçekleştirilen bir uçuş testi sırasında İHA'mız ani irtifa kaybı yaşamış ve bunun üzerine kurtarma modumuz aktifleşmiştir. İHA'mız tam gaz burun yukarı yaparak kırımı engellemiştir. Buradan da testleri daha önce sanal olarak yapılan kamikaze dalış görevinin İHA'mız tarafından isterleri tam anlamıyla karşıladığı görülmüştür. Simülasyon ortamında geliştirilen kamikaze görev algoritmamız otonom olarak sunucudan gelen Q R kod konum verisine göre aksiyon almaktadır. Kamikaze görevi seçildiğinde İHA'mız Q R koda yönelmekte ve kendi hesaplamaları doğrultusunda dalış yapacağı konumu anlık olarak hesaplamaktadır. Eğer belirli bir irtifaya gelene kadar okuma işlemini gerçekleştirememişse pas geçme işlemi yaparak dalış hareketini tekrarlamaktadır. Savaşan İHA görevi için ekibimiz tarafından otonom takip algoritması geliştirilmiştir. Bu algoritma hedef bulmayı ve hedef takibi fonksiyonlarını içermektedir. Öncelikle yer istasyonu tarafından sağlanan düşman hedef uçağının G P S konumunu baz alarak uçağımız hedefi sürekli olarak takip etmekte. Düşman İHA görüntü alanına girdiği anda uçağın kontrolünü P I D tabanlı kontrolcümüz devralmaktadır. Kontrolcümüz düşman İHA'nın ekrandaki büyüklüğüne göre hızını ayarlamakta ve arkasından takip etmeye çalışmaktadır. Gösterilen takip sisteminde simülasyonda kendi uçağımız otonom takip algoritmasıyla öndeki hedef uçak ise yer kontrol istasyonu üzerinden önceden planlanmış rota ile uçurulmaktadır. Görüntü işleme modeli olarak ekibimiz tarafından YOLO V sekiz modeli tercih edilmiştir. Modelimizin daha başarılı olması için birçok kaynaktan fotoğraf toplanmış ve yaklaşık on bin görüntülük bir dataset oluşturulmuştur. Oluşturulan görüntü işleme modeli Nvidia Jetson yapay zeka bilgisayarında DeepStream S D K aracılığıyla İHA'ya entegre edilmiştir. Özgün olarak tasarladığımız yer kontrol istasyonu ile sunucu ve araç arasındaki haberleşme gerçekleştirilecektir. Sunucudan gelen düşman İHA'lar harita üzerinde gösterilecek, hedef araç kamerasına tespit edilene dek G P S konumu üzerinden takip edilecektir. Savaşan İHA yarışmasında gerekli olan iletişim performans testi için sabit bir konumda bulunan yer kontrol istasyonundan uçağı uzaklaştırarak elde edilen bağlantı verileri incelenmiş ve veriler kaydedilmiştir. Kaydedilen veriler incelendiğinde Savaşan İHA yarışması için gerekli standartların karşılandığı tespit edilmiştir. Yarışmaya uygun olması açısından otonom takip ve görüntü işleme yarışma öncesi uçağımız üzerinde test edilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler.